Hem selamünaleyküm.
Selamünaleyküm emi. Ben Ankara'dan geldim.
Ben de Almanya'dan.
Aya bizi öldürdüler ay Allah. E, kaşar isteyen, çeçil isteyen, yağ isteyen bunları nereden alacak?
Almanya'dan mı? Hoş geldiniz. Kardeş, siz paranın hepsini bana verin, ben iki dakikada hallederim. Hiç sıkıntı yoktur. Bal, kaşar, yağ, çete, çeçil, köy çeçil, təzə çeçil, təzə kaşar, göbək kaşar, ne istiyorsunuzsa hepsi mevcuttur.
Emi geldik Kars'a, Kars'ı gezek. Cebimizde de üç kuruş vardı. Koymazlar da o üç kuruş da yiyek. Yok lavaş getir, yok peynir götür, yok bal al. Ha, bize iyi bir yere yönlendir. Biz bu malzemeleri alak. Canımızda kurtararak gidelim.
Ay ağabey leli olduk da dün akşamdan beri arayan kaşar, arayan bal.
Normalde bu Almancıdır, euro muro belə sadı madı klastı ama kulağı şişe kardeş. Sende de iyi para var deyəsən ha. Hələ bir otur sizə bir çay may verim. Allah böyükdür.
Ay ağabey kulaklarımın şeşeliğine bakma. Cevde kuruş yoktu yeminle. Para bazılarında var ama değerlendiremiyor. Mende olsa
Sizin bal kaşar işini halledeceğim, merak etmeyin. O zaman sen biraz geride dur paran yoksa. Ben bu arkadaşı çok sevmeye başladım. Heləcə kurban olum. Hələ otur gedək kaşarımızı balımızı alaq, haydi.
Emi Allah razı olsun senden, gel. Yemeğimizi de yiyek, bir de sana bir euro ateşleyek. Bizim işi de gör. Ha, sen de rahatla, biz de rahatlayalım.
sen de kefele bizde.
Hemen çıxın, hemen çıxın. Euro deyəndə benim kalbim var ya, belə atır bax. Şıkkıllayır. Hadi gidelim.